Kaynatmaya başladınız mı lohusa şerbetini?
Fatih'e telefon ettim, alıp gelecek şekeri. Koyacağım içine. Nerede şeker?
Vallahi yenge 4 tane aktar gezdim. Hiçbirinde magusa şekeri yok. Cahil adamlar magusa şekerinin ne olduğundan haberleri de yok ya. Ya dedim hani bu Kıbrıs magusa var. Ya belki oranın şekeridir falan da yok. Böyle bakaylar yüzüme.
Nasıl bakaylar Fatih? Ha böyle benim baktığım gibi mi?
He, aynı böyle bakaylar yenge.
Magosa şekeri ne dolu oğlum? Lohusa şekeri. Got kafalı. Unuttuysan yaz.
He, lohusa şekeri.
He, lohusa şekeri. Fatih haydi koş fırla. Ne duruyorsun? Magosa ne duruyor ya?
Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa.
Mustafa nereye dur?
Altın almaya gitti.
Hı, yürü. Bir çubuk daha şunu da at.
He dedim o bana da bir hasır daha al dedim bir sıra daha.
Doymadım, doymadım. Doymadım.
Ne yapalım canım yani şimdi bebek doğmuş biz de geri mi kalalım?
Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lamasa. Lamasa şekeri değildi ya. Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa.
Gözün aydın Fatih.
Lohusa şekeri. Buyurun. Lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa şekeri, lohusa.
Hoş geldiniz.
Gözünüz aydın.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun, buyurun.
Geç.
Buyurun. Hoş geldiniz tekrar.
İpini çekmeye çok az kaldı dayı.
He, az kaldı. Buyur Tahir.
Fikret abi, burada çok güzel bir hanım var. Senin elini öpmeye getireceğim ama o gelsin diye.
Tahir ne diyorsun evlat anlamıyorum.
Kızım oldu abi. Masalım doğdu.
Uy ne diyorsun? Ne zaman?
Bu sabah.
İyi, Allah'ın alı babalı büyütsün. Hemen geliyoruz biz.
Eyvallah. Ferhat yanındadır diye seni aradım.
He, burada. Tamam, kapat kapat geliyiz. He.
Dayı? Yoksa masal mı?
Ya, gelmiş prenses. Bize emretmiş. Gitmemek olmaz şimdi. Hadi kalk kalk. Daha altın altın alacağız.
Oh kızım benim. Oh benim güzel kızım.